Valilik kaymakamlığa bildirmiş.
Evet.
Kaymakamlık oradan alın giydirin demişler. Oradan geldi bunlar, şimdi geldiler.
Sabah mı getirip verdiler?
He he.
Sabah. Sen mi istedin bunlardan olsun diye? Bunlar daha mı rahat oluyor?
Fark etmez.
Fark etmez değil mi?
Çamur, kuru aramaz bu ayakkabılar.
Öteki ayakkabılarını ne zamandır giyiyordun?
Efendim?
Öteki ayakkabıları ne zamandır giyiyordun? O yırtık olanlar vardı ya.
Eski şeyler mi?
Ha.
He.
Ne zamandır giyiyordun onları?
Oho! Ona senelik çamur, kurak dinlemez onu.
Evet.
Bunlar da hesap etmez.
Evet.
Şimdi giymem desem olmaz, almam desem olmaz. Madem getirmişler, madem tam muttan berisine geliyor o ayakkabılar.
Hı hı.
Dün burada kaymakam görmüş zaten. O anca para kazanır, aylığını alır.
Ha, evet.
Borcu varsa sana verir, ona verir.
Evet.
O gene, gene gider, o gene giderdi. Gitti işte, gitti.
Evet.
Taksonda çalının altına oturdu kendini.
Evet. Sen gitme mi diyordun kendisine?
Nereye?
Madene.
Para dolu olsa gittim gördüm. Şöyle bir delikten girecekler, girmem de almam da.
Hmm.
Ha, girmem zaten.
Evet.
Saate geldi mi bırakıverdiler, doğru giderdi.
Hmm.
İsteyerek giderdi. Gitme dedim. Ben kendine gitme dedim. Yediğim baba burada avara ne uğrayacaksın dedi. Sen bilirsin oğlum dedim.
Hı hı.
Öndüğüm bir kuş sattı 3 milyara ya, 3 milyara.
Evet.
Dağıttı borçlarını, gene kapatamamış. Gene gitti. Bize bir haber geldi. Böyle böyle. Oh, dünya yıkıldı dedik. Çünkü gitme dedim ben ona ya.
Evet.
İlla ki zorla gitme dedim.
Evet.
De böyle gitti, ayrıldı, hele bizden ayrıldı. He.
Eski ayakkabıyı kaç yıldır giyerdin sen?
De 2 senedir falan giyerdim.
Hmm. Yenisini almamıştın öyle mi? Onunla idare ediyordun.
Ya alamadım. Yenisini de alamadım da ya. Ya aylığım aradı da alırım o zaman bir ayakkabı falan dedim idi.
Hı hı.
Nereden ise dün orada kaymakam görmüş zaten. Buyur abi.
Onu bilelim görsün.
Buyur abi. Merhaba. Recep, babamın adı. Evet.
11, 12, 13, 14, 15. Binersin.